Efendim yeniden merhaba. Hocamı aldım. Dedim ki hocam şöyle bir koltuklarımıza oturalım. Bizi izleyen sevgili izleyicilerimizin evine sanki konuk olmuş gibi koltuk, karşı koltukta da biz varmış gibi izleyin efendim bugün bizi. Ee, sabahleyin kanserle ilgili bilgiler verdim. Ondan sonra sevgili Yaprak Hanım geldi. Güzellikle ilgili şöyle birazcık içimizi açtı. Ama sağlık da biliyorsunuz güzellik önemli ama kendimize iyi bakmamız da çok önemli. Çünkü korunabilmek için erken teşhisin çok büyük önemi var. Şimdi hocamla e, Profesör Doktor Bedreddin Seçkin'le üroloji uzmanı. Öncelikle kadınlarda konuşacağız. Çünkü üroloji deyince hep akla erkekler geliyor ama kadınlardaki üroloji problemini bugün daha çok konuşuyor olacağız. Ama bizi izleyen erkek izleyicilerimiz yine sizin de sorularınızı bekliyoruz efendim. Sosyal medya hesaplarımızdan üroloji ile ilgili problemlerinizi Twitter, Instagram, Facebook üzerinden sorabilirsiniz. Telefon edebilirsiniz. Bu arada reklam arasında gördüğüm tweetler e, bizi seyreden sevgili yedi güzel adam setine <laughs> sevgi gönderiyoruz. Sevgi selam e, ettik size. Bol e, şans, kolaylıklar. Ben hemen artık hocama dönüyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Dilara Hanım.
Nasılsınız hocam?
Çok teşekkür ederim, iyiyim. Ee, güzel bir havada İstanbul'a geldim.
Ayağınıza sağlık. Evet, iki gündür yağmur vardı. Siz bize güneş getirdiniz.
Çok teşekkür ederim. Güneşi ben de severim. Bu arada e, biz de iç açmaya devam edeceğiz. Hiç iç karartıcı bir şeyler söylemeyeceğiz inşallah.
Açacağım. Tamam. Yok tamam tamam. Kanser böyle hep ilk önce korkutuyor ama bugün biraz o konuda da sohbet etmek isteyeceğim sizinle.
Tabii ki.
Üroloji kaynaklı görülen kanserler. Öncelikle ama bir başlayalım. Üroloji deyince niye akla hep erkek geliyor? Kadınların nasıl sıkıntıları oluyor?
Bu bizim ürologların gerçekten büyük bir derdidir.
Evet.
Sanki erkek branşıymış gibi algılanır ama bizim pratiğimizin neredeyse yüzde ellisi kadınlar üzerinedir. Çünkü kadınların idrar sistemi de ürolojiyle ilgilidir.
Tabii.
Böbrek, idrar kanalları, idrar tutma mekanizmaları, bunların hepsi e, kadınlarla ilgili. Yani kadın idrar sistemi, erkeğin de idrar sistemi ve üreme sistemi ürolojinin ana konuları içerisinde. Bu kanserlerinden tutun, işleyiş bozuklukları, taşları, e, bütün sistemin enfeksiyonları hep üroloji uzmanının ilgi alanı içerisindedir.
Sizi ilgilendiriyor.
Tabii ve e, ürolojinin birkaç önemli alt branşı var son yıllarda daha önem kazanmış. Çocuk ürolojisi bunlardan bir tanesi. Kadın ürolojisi de yine son yıllarda giderek popülerliğini artırıyor ve e, konuyla ilgili uzmanlık seviyesi arttıkça da kadınlara yardım etme oranımız da tabii ki çok daha yükseliyor. yüzde doksanları geçtik.
En çok hangi sebeple geliyor kadınlar?
Kadınlar en çok idrar kaçırma nedeniyle gelirler.
İdrar kaçırma.
Ee, idrar kaçırmayı e, belki daha açmak gerekecek sorusu olan varsa onlar üzerinden de e, açarız.
Tabii.
İdrar kaçırmayı e, hani yaşlanmayla normal bir hadiseymiş gibi kabul etme eğilimi var ülkemizde. Buna ne yazık ki diye bir parantez açmak isterim. Ve şöyle de bir manşet atmak isterim aslında. İdrar kaçırma hiçbir yaşta normal kabul edilemez. İdrar kaçırmayı, idrar tutmayı çocuk öğrendikten sonraki yaşlara başlayalım.
Evet.
Bu hayatın sonuna kadar idrar tutma hiç normal değildir.
Hiçbir şekilde o zaman ileri yaşta idrar kaçırmak hani bir kader değil, çözülemez bir problem değil, çözümü var.
Kesinlikle değil. Kesinlikle değil. Yani yaşlanmanın bir sonucudur. Komşu teyzede de vardı. Zaten annemde de olmuştu gibi bilgi eksikliği bunun birinci sebebi. İkinci sebebi tedavisinin olduğunun bilinmemesi ne yazık ki. Eskiden evet yokmuş belki. Ama şu anda e, gerçekten altını çizerek söylemek lazım ki idrar kaçırma hiçbir yaşta normal değil. Hangi tipi olursa olsun yaşlanmanın evet kolaylaştırdığı bir durum ama yaşlanmanın gereği değil. Bunu önleyebilmek mümkün.
Hangi tipi olursa olsun dediniz, kaç tip idrar kaçırma var?
Ee, her yaşta idrar kaçırmanın görülebildiğini söyledik.
Evet.
İdrar kaçırmayı iki e, ana bölüme e, ayıralım daha kolay anlaşılabilmesi için. Bir, idrar kesesinin işleyişiyle ilgili bozukluklar. Bu idrar kesesinin idrar toplamak, idrarı depolamak konusundaki problemlerinden kaynaklanan bir kaçırmadır. Çok sıkışma, gece idrara kalkma, anahtarla kapıyı açarken tuvalete yetişememe, suyu açtığınız zaman o idrar hissi, işte yarım saatte bir tuvalete gitme ihtiyacı gibi durumlar. Buna biz aşırı aktif mesane deriz. Bu nedenle idrar kaçırılabilir.
Aşırı aktif mesanesi olmak bir e, hastalık mıdır yoksa yapısal bir şey midir?
Bunun e, tam anlamıyla altında yatan sebebi henüz ortaya koyabilmiş değiliz. Bunu bir hastalık olarak evet tanımlayabiliriz. Ama bir takım belirtilerin toplamı diyelim biz buna. Ama ne mutlu ki bu konuyla ilgili gelişmeler artık çok ileri aşamalara geldi. Bunun tedavisini yapabiliyoruz.
Yani belki çok su içtiği için gerçekten işte evet çok tuvalete çıkıyor. Orada da sizden şunu da öğrenmek istiyorum. Şimdi bol su için diye hep öneriyoruz ya biz diyet listelerimizde. Oradaki bol suyu çok doğru söylemek gerekiyor. Ben hep söylüyorum ihtiyacımız olan iki iki buçuk litre ama spor yapıyorsanız hava sıcaksa üç litre. Bunun üstüne çıkmaya gerek yok. Ne diyorsunuz?
Kesinlikle yok.
Hı hı.
Çünkü vücudun metabolik bir takım ihtiyaçları, siz çok daha iyi bunu vurguluyorsunuz.
Evet, evet.
Nedeniyle elektrolitlerin dengesini de bozma riskimiz var.
Kaybı, evet. Böbreği de bu kadar çalıştırmaya gerek.
Tabii bu, burada sanki şöyle bir standart koysak daha kolay anlaşılabilir hale getiririz. Hani sıcaktan bahsettiniz ya, havanın sıcaklığı ya da spor yapma, terleme. Günde iki litre idrar çıkaracak kadar su.
içmek. Bu yazın üç litreyi, üç buçuk litreyi bulabilir.
Evet.
Daha serin havalarda daha makul.
İki, iki buçuklar bizim için yeter.
Evet. E çünkü çorba içiyoruz, yemekte su var, başka sıvılar alıyoruz fark etmeden.
Başka sıvılar da alıyoruz. Hı hı, hı hı.
Ve bu bizim iki litre idrar çıkarmamız için yok, çıkmayalım, çıkmayalım.
Tamam. O yüzden üç, üç buçuğun üstüne zorlamamak gerektiğini söyleyelim.
Evet.
Tamam. Peki bir aktif mesane yüzünden, e, aşırı aktif mesane yüzünden hala <laughs> çok tatlı.
Evet, haylaz mesane de diyebiliriz buna.
İkinci tipi de öğrenelim hocam sizden idrar kaçırmanın.
Bu da stres tip idrar kaçırma. Hani evet, stres tip dediğimiz bu bildiğimiz psikolojik e, anlamda e, vurgulanan stres değil.
Stres tip.
Karnımızın içindeki basıncı artıran her türlü sebeple gülmek, öksürmek, hapşırmak, eğilmek, kalkmak, ağır bir şey kaldırmak vesaire. Bu tür sebeplerle karın içindeki basınç arttığında idrar kesesinin üzerine yapılan o baskıyla idrar tutma mekanizmasının zayıf olması nedeniyle idrar kaçabiliyor.
Hmm. Hmm.
Biz buna stres tip idrar kaçırma diyoruz. Yaş arttıkça ve menopoz sonrasında daha çok görülen ve idrar kaçırma deyince de aslında ilk akla gelen e, tipi bu.
Hmm.
Ve çok sık karşılaşıyoruz. İşin çok enteresan tarafı da şu, bu şikayetlerin başlamasından sonra hekime başvurma e, süresi ortalama üç yıl, biliyor musunuz?
Üç yıl buna dayanıyor mu?
Evet. Normal kabul ediyorlar. Bilmiyorlar bir tedavisi olduğunu ve genel anlamda kimseye de paylaşamıyorlar. Utanıyorlar, sıkılıyorlar.
İşte o kısmı evet önemli. Onu paylaşamamak, ne yapacağını bilememek e, önemli. Ama herhalde orada size başvurma süresinin uzaması tedaviye bir olumsuz etki yapıyor mu?
Hayır, aslında yapmıyor.
Ne zaman başvurursa çözüm.
Tabii ne zaman başvurursa başvursun bu konuda bizim bir çaremiz var. Yeter ki başvursunlar ama baktığımız zaman aslında dünya ortalamaları da bizden çok farklı değil.
Böyle mi?
üç yıl ortalamadan sonra başvuruyorlar ama yine de hastaların yüzde on on beşi başvuruyor. Bir bakıyoruz, e, istatistiksel olarak baktığımızda Türkiye'de ortalama dört milyon kadının idrar kaçırmakta olduğu gerçeği var.
Allah Allah. Hı hı. Evet.
Fakat bunların yüzde on on beşi yani e, beş yüz bin ortalama kadın ancak bununla tedavi olabileceğim bir ortamı bulabilirim.
Hı hı.
Bunun ilgili hekimi var. Bununla yaşamak zorunda değilim. Bu utanılacak bir şey değil bilincinde.
Hı hı.
Bu konuda biz tabii bilgilendirme, bilinçlendirme adına birçok kampanyalarda yürütüyoruz.
Evet.
Ürologlar ve kadın ürolojisi, işlevsel üroloji ile ilgili e, Kontinans Derneği olarak.
Hı hı. Hı hı.
Ama e, bunun çaresinin olduğunun bilinmesiyle hasta sayımızı da giderek artıracağız.
Evet.
Utanacak bir şey değil ki.
Evet. Bir kere daha söyleyelim biz bunu. İdrar kaçırma ile ilgili sorularınızı lütfen bekliyoruz. Çünkü bu korkulacak, utanılacak, çözümsüz bir şey değil. Tüm sorularımızı hocam şimdi cevaplıyor. Üstelik ileri yaş, erken yaş, her yaşta görülebilir bir hastalık. Ama her ikisinin de çözümü var.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle ve utanılacak bir şey de hep şu örneği vermeye çalışırım. Bu bir bozukluk.
Ben e, gözüm iyi görmüyor diye gözlük takıyorum. Çok utanılacak bir şey midir?
<laughs> Evet.
Değildir. O zaman idrar kaçırmak da utanılacak bir şey değil.
Güzel örnek. Bir has, evet.
Biz bunu davranış tedavisiyle, biz bunu ilaç tedavisiyle, biz bunu son aşamada sadece yirmi dakika sürecek ve akşam hastanede bile yatmasını gerektirmeyecek küçük bir operasyonla düzeltebiliyoruz ve hastayı evine gönderebiliyoruz. Çok e, hoş bir anım vardır bu konuda. E, sürekli idrar kaçıran, gülmekle, öksürmekle, hapşırmakla ve e, ailesiyle birlikte bir komedi filmi, dizisi seyredemeyen bir hastam vardı.
Oo.
Ameliyat ettikten sonra teşekkürünü öyle yapmıştı. Çocuklarımla, eşimle hep birlikte bir e, komedi dizisini utanmadan, sıkılmadan rahatça seyredebiliyorum. O nedenle teşekkür ederim dedi.
Çok güzel.
Yani düşünün hayat kalitesini ne kadar bozabildiğini.
Çok etkileyen bir şey.
Öldürmüyor ama gerçekten süründürebiliyor. Hayat kalitesini çok bozuyor.
Çok çok etkiliyor. Peki iyi, menopoz sonrasında neden artıyor?
Menopoz sonrasında çoğunlukla e, östrojen hormonunun idrar bölgesinde de azalması bunda önemli bir etken.
Hmm.
Çünkü o dokunun eski e, halini, eski esnekliğini muhafaza edememesiyle sonuçlanıyor bu. Ve dokuların yeterince iyi muhafaza edilmemesi idrar kanalının da tutma mekanizması anlamında zayıflamasına neden oluyor. Zaten yaşın ilerlemesiyle sadece o sistemde değil, genel anlamda bir dokular arasında bir değişiklik, işte kolajen dediğimiz o sıkılaştırıcı dokuların azalması söz konusu oluyor.
Evet.
Hormon değişiklikleri de buna eklendiği zaman e, bu stres tipi idrar kaçırma, bu kesinlikle tedavisi olabildiğini yeniden vurguladığımız tip idrar kaçırma daha çok görülmeye başlıyor.
yirmi dakikalık bir işlem dediniz.
Evet.
E, bu bir defalık bir işlem midir? İleride tekrar etmesi söz konusu olur mu?
Bizim yaptığımız teknikle, ki bütün dünya bunu kullanır, e, bu hastalığın iyi yapılmış bir ameliyat sonrasında başarı oranı, e, tedavi başarısı oranı yüzde doksan sekizlere varıyor.
Evet. Çok yüksek bir oran.
Ve hasta başka bir rahatsızlık, başka bir ameliyat, çok e, anormal kilo alıp vermeler gibi e, bir e, değişiklik yaşamamışsa hayatında, normal yaşamı sürüyor ise tekrarlama olasılığının olmadığını rahatlıkla söyleyebilirim.
Evet. Hı hı, bu da iyi haber.
yirmi dakika kurtuluş.
<laughs> Ee, şimdi idrar kaçırma dedik. Size en sık başvurma sebepleri arasında özellikle kadınlarda.
Evet.
İkinci sırada ne var hocam?
İkinci sırada e, aslında kadınların üriner sistemi, idrar sistemi ile ilgili rahatsızlıklar, enfeksiyonlar birçok branşa dağılırlar.
Evet.
Kadın hastalıkları doğum uzmanları da, dahiliye uzmanları da üriner sistem enfeksiyonlarını tedavi ederler. Ee, ama idrar sistemi taşları ki e, kadınlarda bu sıkça görülen yine e, bir e, hastalıktır.
Hmm. Böbrek taşları.
E, onlar üroloğa gelmek zorundadır.
Evet. Evet.
Böbrek, e, idrar kesesiyle böbrek arasındaki kanalın, üreter dediğimiz kanalın ve idrar kesesinin taşları e, bize e, gelinmesine neden olacak hastalıklardır. Yine o konuda da güzel bir haber verebilirim. Artık e, tabii tabii e, eskiden e, hep bunları açık yaralar, hani kaç dikiş diye sorulur ya, çok klasik bir tabirdir.
Hemen alalım. İyi haberlere ihtiyacımız var her zaman.
Ameliyattan sonra içeride ne yaptığınız çok bilinmez, kaç dikiş diye merak eder insanımız. Artık dikiş yok. Bunları tamamen endoskopik yöntemlerle, e, ultrason ya da lazer enerjisi kullanmak suretiyle.
Taşlardan bahsediyoruz değil mi hocam?
Evet, böbrek taşları dahil.
Evet. Evet. Aha.
E, bu taşları bu şekilde ortadan kaldırabilme imkanına sahibiz. O nedenle e, kadınların bize en çok başvurdukları ikinci sebep olarak adlandırabileceğimiz taş hastalığında da e, çok kısa hastanede kalma süreleriyle bu e, durumu ortadan kaldırmak mümkün.
Tamam. İyi haber. Evet. Şimdi kadınların size en sık başvurma sebeplerini öğrendik ama erkek izleyicilerimiz böyle üroloji konusunda uzman bir profesörümüz varken neden bizimle ilgili de sormuyorsunuz demesinler. Biraz da erkeklerden bahsedelim.
Haksızlık etmeyelim.
Haksızlık etmeyelim. Erkeklerle ilgili evet iyi haberimiz var mı? Herhalde prostatla ilgili bekliyordur herkes iyi haberi.
Doğrudur. Prostat e, bir organ.
Evet.
Bu biz doğduğumuzdan itibaren bizde var. Ve bu yaşla birlikte büyüme eğiliminde. Dolayısıyla hani prostat oldum diye bir şey yok. Prostat zaten bir organ.
Evet, o var.
Ama prostat büyüyebilir.
<laughs> Evet.
Doğrudur. Bunun ne tarafa doğru büyüdüğünü tespit etmek gerekir.
Ne demek o ne tarafa?
Yani kötü huylu bir prostat kanserine doğru mu hmm. e, prostatta e, yönelme var, yoksa bir iyi huylu büyüme mi var? Bunu hmm. ayırt etmek, bunun ayırdına varmak e, hayat kalitesi ve hayat süresi açısından önemli. Kanseri çok rahatlıkla erkenden artık tanıyabiliyoruz, prostat kanserini. Ve erkenden tanıdığımızda da hayat süresini, yani kendilerine yazılmış olan hayat süresini kısaltmaksızın bu hastanın hayatını devam ettirebilmesini bir şekilde sağlayabiliyoruz. O nedenle prostatla ilgili şikayetleri başladığında, ki bu kırk kırk beşten itibaren başlar. Nedir? Sık sık tuvalete gitme, hmm. idrarından e, sonra e, bitirmeme, damlama tarzında, geride idrar kalma hissi, tuvalete gidince hemen başlayamayıp bir süre bekleme, gece idrara kalkma, ne bileyim çatal tarzında idrar yapma gibi birçok belirtisi var. Biri ya da hepsi birden evet. bir insanda varsa evet.
Bir üroloğa başvurma zamanıdır. Çünkü e, prostat idrar kanalını artık tıkamaya başlamıştır. İdrar kanalımız prostatı kestane gibi bir organ olarak düşünelim. İdrar kanalı tam bu kestanenin ortasından geçer. Ve prostat büyüdükçe içindeki o kanalı da sıkıştırmaya başladığından idrar sorunlarımız ortaya çıkabilir.
Hmm.
Prostat kanserinde bu tür belirtiler olabileceği gibi hiçbir belirti olmaksızın da prostat kanseri ortaya çıkabilir. Bunun için özellikle birinci derece yakınlarında prostat kanseri hikayesi olan erkeklerin mutlak e, kırklı yaşlardan sonra yıllık kontrollerini yaptırmalarında yarar var.
Varsa. Evet. Çünkü evet, erken teşhis hayat kurtarıyor. Bunu özellikle söyleyelim.
Kesinlikle, kesinlikle.
Hocam sorularımız var. Hmm. Eşimde varikosel var. Ne yapmamız gerekiyor? İyi yayınlar.
Varikosel e, erkeklerde e, yumurtaların kenarında bulunan toplar damar sisteminin e, geri dönüşünün bozulması.
Varikosel. Evet.
Yani varis olarak bilinen e, hastalığın yumurtaların kenarında, e, erkeklerin torbalarında olması hali ve bu e, erkek sperm kalitesini, sayısını, hareketliliğini bozmak suretiyle e, çocuk e, olmasına engel teşkil edebilir.
Tedavisi.
Tedavisi bir e, varikosel ameliyatıdır. Artık bu da mikroskop kullanmak suretiyle e, oradaki atar damarlar korunmak ve sadece genişlemiş olan e, toplar damarlar ortadan kaldırılmak suretiyle ortadan tamamen kaldırılıp sperm kalitesi yükseltilebilir halde problemsiz halledebiliriz.
Evet. Tamam. Güzel haber. Bir soru daha müsaade ederseniz. E, idrarın rengi sürekli farklı geliyor. Sebebi nedir? Hocamıza sorar mısınız demiş Enes Bey.
Tabii Enes Bey su içmiyor.
<laughs> Enes Bey su içiyor musunuz?
Çünkü ne kadar ne kadar sıvı alırsak idrarımızın rengi o ölçüde değişir.
Hı hı. Değil.
Çünkü e, biliyorsunuz idrar vücudun artık maddelerini atan e, bir sıvı.
Larını
Sonuçta bu artık maddeleri bir litre suya bir damla mürekkep damlattığınızda o rengi fark edemezsiniz.
Hı hı.
Ama bir bardak suya atarsanız maviliği fark edersiniz.
Evet.
İdrarın rengi de tıpkı bu örnekteki gibi.
O zaman şöyle diyelim mi? Her gün aynı miktarda düzenli su içerek bir de takip etsin.
Tabii, tabii.
Hı hı. Ona göre endişe
Ama tabii önce bir idrar tahlilini de yaptırmasını öneririm.
yaptırsın.
Bir, çünkü bir kanama nedeniyle olup olmadığını mutlaka ayırt etmek gerekir.
Hı hı. Tamam hocam, tamam. Bakıyorum. Ee, büyük abdestle ilgili e, kaçırma sorulmuş size ama.
O daha çok genel cerrahi uzmanlarımızın, kolon cerrahlarımızın ilgi alanına giriyor.
Evet.
O nedenle çok o topa girmeyelim derim.
O, <laughs> O zaman diyelim ki bir genel cerraha yönlenmeniz Evren Bey çok daha doğru olacak. Bu da çünkü göz ardı edilmemesi gereken bir konu.
Kesinlikle, kesinlikle önemli bir nörolojik problem de olabilir. O nedenle e, bu işin uzmanına başvurmalarında yarar var.
Hı hı. Hocam erkeklerde prostat kanseri, hani bugün de Dünya Kanser Günü olması sebebiyle güzel iyi haber verdiniz. E, kadınlardaki peki e, size başvuran vakalarda kanserle ilgili hangi organ daha çok endişelendiriyor?
Daha çok idrar kesesi, mesane kanseriyle karşılaşırız kadınlarda.
Hı hı.
Bunun e, bir takım risk faktörleri var tabii. İlk başta ve en e, çok karşılaşılan risk faktörü sigara içimidir.
Hı hı.
Sigara içimi idrar kesesinin, mesanenin kanserlerinin en önemli sebeplerinden birisidir. O nedenle e, mesane kanseri de az önce e, Enis Bey'di galiba. Yani idrar renginde bir değişiklik var e, diye söyledi. Biz de idrar tahlili yapalım dedik.
Hı hı.
E, idrar tahlili yaparak bir kanama var mı?
Evet.
Çünkü idrar tahlilinde kanama bizim için alarm zilidir.
Hı hı.
Neden oluyor?
Mutlaka evet, bir tahlil yaptırmakta evet fayda var.
Bir taş mı var, bir enfeksiyon mu var, kanser mi var?
Çünkü evet
Oradan başlarız ve sonrasında sistemin neresinde bir bozukluk var?
ona göre yol haritanız belli olacak.
Ee, kanser varsa tabii, tabii tabii erken tanımızı koyduktan sonra
Çünkü erken teşhis önemli demiştik. Çok teşekkür ediyorum. Ben sigarayı lütfen bırakın demiştim programın başında. Hocam da bununla kapattı sohbetimizi. E, hocam çok teşekkür ediyorum.
ben çok teşekkür ederim.
Keyifli sohbetiniz, güzel bilgileriniz için. Ben birazdan Cem'in mutfağına geçiyor olacağım. Kısacık bir reklam aramız var. Görüşmek üzere.